Merhaba çocuklar. Bugün Mert ile çok güzel bir video çekeceğiz ve Mert... Arkadaşlar, Mert uyumuş mu böyle? Ne olmuş? C.E. <laughs> Mert Ali, sen bizi mi kandırıyorsun?
Evet.
Ben de seni uyudu sandım böyle.
Ben size korktun mu? Korktun mu?
Anneciğim, korktum tabii.
Allah, kayıldım.
Kayıyordun aynen. Mert Ali.
Anne bak. Bak bak, ben ne yapacağım bak.
Neredesin? Mert Ali. Aa, düştün mü anneciğim?
Hayır anne, kutu gelince böyle kaydım.
Gerçekten mi?
Scooter gibi. Bak bir daha yapacağım.
Evet. Gel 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 Mert Ali. Gel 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 bum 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 ve Mert Ali yerde. <laughs> Mert Ali, bir şey diyeceğim sana.
<laughs>
Sen ne güzel uyuyordun orada öyle. Ne oldu anneciğim, neyi düşünüyorsun?
Anne.
Efendim.
Şey düşünüyorum. Orada bir şey var mı diye düşünüyorum.
Tamam. Mert Ali, biz seninle o kadar çok video çektik ama senin oyuncaklarını, peluş oyuncaklarını senin arkadaşlarımıza tanıtmadık.
Anne, anne bak, bu büyük, bu küçük. Bak.
<laughs> Eşit. Bakayım. Aa, Mert Ali düşürdün bademi. <laughs> Hadi gel peluş oyuncaklarını çocuklara tanıtalım.
Madem. Anne bak.
Aa, Mert Ali ama kolunu çıkaracaksın. Mert öyle olmaz.
<laughs> Gel.
Anneciğim öyle olmaz ama.
Anne bak.
Mert Ali.
<laughs> Sallıyorum bunu.
Mert Ali. Hayır öyle olmaz Mert lütfen. Hadi gel çocuklar oyuncaklarını tanıtalım.
Aa, ama bu gerçek değil.
Gerçek değil ama yapma. Hadi Mert Ali. Şimdi en çok sevdiğin peluş oyuncağını göster çocuklara.
Anne, bütün karakterleri çağırayım mı?
Çağır. Hangi karakteri çağıracaksın?
Ev kafa, ışık kafa.
Nasıl yani?
Evet yani ışık kafa, ev kafa, trafik kafa, televizyon kafa.
Bizim evimize onlar gelmişti değil mi?
Hı?
Biz ne yaptık onlara Mert?
Öldürdük ama
Öldürmedik. Öldürmek yok.
green
Geldikleri yere geri gönderdik.
gel. Granny de geldi, ışık kafa geldi, tren kafa geldi, televizyon kafa geldi.
Evet.
Şimdi ipi çekersen orada dişleri var.
Evet, biz ne yaptık onlara? Mert Ali, kedi çocuklu Mert Ali'yi çağırdık ve onları geri gönderdik.
Hayır, baykuş kız, baykuş kız.
Aa evet, baykuş kızı çağırdık.
Yani kadın gibi gözüktü.
Sonra ne yaptık onları?
Sonra kovduk.
Evet, bir kere daha evimize siren kafa girmişti. Biz ona ne yaptık Mert? Hulk olduk ve onu böyle çarşafa dalıp dışarı attık değil mi?
Böyle böyle yumruk verdim, sonra bayılttık. Sonra aldık onu, bedenimize attık dışarıya.
Evet, çak Mert, biz bir harikayız. Evet çocuklar, o videoları da izleyebilirsiniz.
Aa, ama gerçek değil. Gerçek değil.
Tabii ki.
Atacaktım sonra Kapattı.
Evet çocuklar, o videoları da izleyebilirsiniz bir önceki videolarda.
Anne bir de Spiderman'i çağırayım.
Çağır bakalım Spider-Man'i.
Hulk'u çağırayım. Bir de Valent'i çağırayım bir.
Tamam, çağır. Ama Mert Ali ya, biz peluş oyuncakları tanıtacaktık ya. Arkadaşlar Mert'in kafası yine başka yerlere gitti.
Geldi.
Gel, hoş geldin Spider-Man, gel, nereye gidiyorsun? Wow, nereden geldin böyle Spider-Man?
Hayır, ben Hulk'um.
Hulk mu oldun şimdi de? Nereden geldin böyle Hulk? Hulk nereden geldin?
Anne ev kafa da gel. Ev kafa.
Ev kafada mı geldi?
Evet.
Oo, tüm karakterleri çağırdın Mert sen. Vay be.
Ben de geldim.
Hoş geldin. Hadi gel artık oyuncaklarını tanıtalım.
Ben seni çağırayım mı ben seni de?
Tamam, son olarak Belten'i de çağır. Mert, sonra oyuncaklarımızı tanıtalım. Ve Belten.
Geldim işte.
Hoş geldin Belten.
Karakterimi de getirdim.
Aferin sana.
Şurada bak.
Bakayım kaç tane karakterim varmış böyle.
Işık light.
Vay.
Yani böyle fine. Yani bu da kılıç sakalları var.
<laughs> Evet. Hadi gel bakalım şimdi. Oyuncaklarımızı tanıtalım çocuklara.
Bu adı neydi?
Onun adı Fındık'tı Mert.
Hayır.
Ceviz miydi?
Hayır, sakın çünkü bunun adı madem.
<laughs> Maden değil, badem.
Madem.
Ay Mert Ali, bu nasıl tatlı bir köpiş böyle. Bunun adı neydi?
Anne sen seni gördüğümde böyle dilini böyle yaptı.
Ya dil mi çıkardı bana şimdi?
Seni yalamak için.
<laughs> Anneciğim.
Anne bunun tırnakları var ama sana zarar vermiyor. Bak tırnakları var.
Evet ama zarar vermiyor. Mert Ali, köpüşün adı ne köpeğinin?
Fındık.
Anlamadım.
Fındık, fındık. Fındık.
Fındık. Ay çok tatlı bir ismi var bunun.
Anne, sadece yabancıları ısırıyor.
Fındık. Merhaba. Gerçekten mi, neden?
Evet. Çünkü seviyor yabancıları.
Ya tanıdıklarını çok seviyor ama değil mi? Mert Ali, köpeğin senin gibi çok tatlı ya.
Annem de seni gördüğünde hep kafamı duvara vuruyor.
Kafasını sallıyor değil mi?
Evet, böyle yapıyor.
Evet.
Bak.
Ne tatlı bir köpüşüm var.
Anne bak, evet çatısına çık.
Ay Mert Ali, tatlı olduğu kadar da biraz yaramaz sanki senin köpeğin ya.
Hayır.
Evi yıkacak.
Hayır. Sadece bakıyor çatısında ne var diye.
Ha.
Tamam. Çok tatlı bir köpüşmüş bu ya.
Babam da
Tamam ama Mert Ali. Onun adı Fındık'tı. Tamam, başka arkadaşlara gösterelim.
bu.
<gasps> Bir civciv Mert Ali.
Civciv hem de bunu ben dışarıda aldım.
Civciv.
Ben yaptım kirlensin diye. Hayır, hem de kirlenmiş.
Banyo mu yaptırdın?
Baksana.
Evet, hemen makineye atalım onu da.
Hayır.
Mert Ali.
Hayır, bunu yıkayacağım.
Nerede yıkayacaksın?
Ama banyonun içinde.
Burada yıkayalım, gel. Nasıl Mert Ali, ben seni nasıl yıkıyorum, sen de onu öyle yıka. Böyle böyle.
Anne
Önce çitiliyoruz değil mi?
bu anne bu da hasta olmuş.
<gasps>
Buna tırtıklı bir tırtıklı krem sürüyorum.
Evet, krem sürelim çocuklar. Ben Mert Ali'ye krem sürüyorum.
Anne ben tırtıklı krem sürüyorum ben.
Ay düştü.
Ben tırtıklı krem sürüyorum.
Evet, tırtıklı krem sür anneciğim ona. Pıt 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 pıt. <laughs> Resmen Mert Ali benim taklidimi yapıyor. Evet, yıkadın mı anneciğim? Yüzünü de yıka, yüzünü de yıka. Yüz, karnını da evet duruladı.
Aa anne, bu da tırtıklı krem işte ya çıktı. Onu almışım.
Ya.
Evet.
Ah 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 Mert Ali ah.
Hem de bu buradan yıkanıyor. Buradan su geliyor.
Evet, Mert Ali yıkıyor çocuklar civcivini. Çok kirlenmiş civcivi. Evet, güzelce güzelce kuyruğu. Güzelce evet. Evet. Mert Ali karnını da yap.
Oldu.
Karnını hiç yapmadın. Ayaklarını da hiç yapmadın. Evet. Evet, karnlarını da yap. Evet, bakayım. Nasıl yıkandı mı civcivim bakayım?
Hem de sert soku.
Ay gerçekten tertemiz olmuş Mert.
Anne kokla mı?
Bakayım, koklayayım. Oo mis mis. Aferin Mert Ali sana. Aferin.
Bu da buraya Anne bunun adı da Brink oldu.
Evet Mert Ali, civcivimize isim bulalım. Brınk. Brınk.
Maden.
<laughs> Hepsine maden ismini Ay düştü. Mert Ali, bence bunun adını ne koyalım biliyor musun? Sarı olduğu için bence bunun adını...
Anne. Güneş.
Aa evet, Güneş. Çok güzel bir isim koydun anneciğim. Evet, onun adı Güneş olsun.
Anne bu
Güneş gibi parladı çünkü.
hayır, leş değil. Çok güzel.
Çok güzel.
Buna bu yazsa buna adı da şey diyelim. Bulut diyelim.
Bulut mu? Mert Ali sen ne kadar güzel isimler buluyorsun böyle. Gerçekten çok güzel isimler.
Çünkü beyaz olduğu için buna bulut diyor, buna bu sarısını gördüğüm için buna şey diyorum. Güneş diyorum.
Evet Mert Ali, şimdi bulutu alalım, bulutu yıkayalım olur mu?
Bunu mu?
Evet, bulutumuzu alalım şimdi Mert Ali.
Aa anne bunu Çiftlikten getirmiştim. Dedemin çiftlikten.
Ya.
Allah düştü. Bir şey düştü.
Evet anneciğim, getir bakayım onu.
Aa anne bu yayı. Yalanmış.
Ay evet, yaralanmış. Bulutumuz uf olmuş.
Bunu.
Ay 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 ay. Şimdi Mert Ali Bulut'u da yıkıyor çocuklar.
Anne bunu arabada yapacağım.
Evet. Evet, Mert Ali ona yara bandı yapıyor. Mert Ali önce bir yıkayalım, sonra yara bandı takalım, tamam mı?
Anne taktım taktım.
Tamam, şimdi güzelce yıkayalım Bulut'u. Evet. Ay ay ay, çok güzel yıkanmak, çok güzel çocuklar.
Anne, anne bir de gezmek istiyorsan sen güneşe sahip bak.
Evet. Ay Mert Ali bak şimdi Bulut konuşuyor. Ay Mert Ali çok güzel, çok güzel, evet. Karnımı da yap.
Gözlerini kapat.
Evet, gözlerini kapat Bulut. Gözlerimi kapatıyorum Mert Ali. Karnımı da yapar mısın?
Tamam yapıyorum.
Ayaklarımı da yap, ayaklarımı da yap. Evet, çok güzel, çok güzel. Çocuklar, ben de Mert'le birlikte sizin kanalınızdayım. Bizi takip edin, tamam mı? Mert Ali Bulut'a bak ne güzel konuştu, değil mi?
Hadi biraz daha çekelim.
Tamam. Evet, evet, oralarını da evet. Arkadaşlar Bulut diyor ki ben de diyor sizinle diyor. Sizinle birlikte ben de Mert'in kanalındayım diyor.
Anne, anne bu da yatacaktı, yattım ben anne.
Ama önce hepsini yıkayacağız. Yıkadın mı Bulut'u?
Evet.
Tamam, Bulut'u yıkadık.
Şimdi su tutacağım.
Tamam, şimdi su tut Bulut'u.
Durulayacağım.
Durula anneciğim onu. Evet, gözlerini kapatsın. Ama bebek şampuanları göz yakmıyor değil mi anneciğim?
Evet, benim şampuanlarım gözü yapmıyor.
Evet. Evet.
Oldu.
Evet.
Şimdi bunu durulayacağım.
Evet, Bulut'u yıkadık Mert Ali. Teşekkür ediyor Bulut sana. Şimdi hangi oyuncağımızı yıkayalım? Güneş. Bak, yıkadıklarımızı şöyle kenara alalım. Oo, çok temiz olduk. Çok temiz olduk.
Anne yıkadıklarımızı buraya koyalım.
Teşekkürler Mert Ali. Tamam. Tamam. Yıkadıklarımızı yere koyalım. Tamam. Mert Ali.
Allah düştü.
Ay düştü. Bulut'u da koyalım.
Düştü. Ay bunu buraya.
Evet, Bulut'u da koyduk.
Bunun adı da şey olsun.
Evet.
Bunun adı da sıcak olsun.
Onun adı da şey olsun Mert. Kırmızı olduğu için sen şimdi güzel isim bulursun ona.
Ateş.
Ateş. <laughs> Vay, Ateş de çok güzel. Evet. Ya Mert Ali ne güzel isimler buluyorsun.
Çünkü bu kırmızı olduğu için, çünkü bu kırmızı olduğu için bu ateş.
Mest oldum ya. Ateş tamam.
Ateş.
Ama yıkamadık onu, yıkamadık. Onu da hemen yıkayalım. Arkadaşlar Mert Ali çok güzel isimler koy.
Anne hızlı hızlı yıkayalım çünkü üşür.
Hayır. Üşümez. Ya böyle güzel güzel çitile hiç hiç üşenmeden. Oo çok güzel, karnımı da kaynımı da kaynımı da, evet. Ayaklayım ayaklayım. Evet, kulaklayım.
Hadi
Kulaklarımı da kulak. Ay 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 çok güzel, çok zevkli. Ay teşekkür ederim Mert, teşekkür ederim.
Üstünü çıkarmadık.
Bir şey olmaz öyle Mert Ali. Öyle anneciğim, öyleymiş. Hayır hayır çıkarma, hayır hayır, o benim şeyim, koruyucum. Koruyucumla yıkanırım ben. Tamam mı? Evet, çok güzel yıkıyor Mert Ali.
Aa, anne bu da yaralanmış.
Hadi.
Evet, bu da yaralanmış.
Hemen yara bandı takalım.
Hem de bunun bir yara bandısı var.
Taşlarını da yıka anneciğim. Evet, karnını da, karnını da. Evet, tamam.
Ama karnını yıkadık.
Evet, yıkadık değil mi? Söylemişti zaten. Tamam, şimdi duruluyoruz.
Şimdi yapacağız.
Bıtı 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 bıtı. Ay Mert Ali, çok teşekkür ederim sana ya. Çok teşekkür ederim. Evet, ateşimizi de yıkadık. Evet, çok güzel Mert Ali. Sen ne güzel yıkıyorsun böyle ya. Evet, onu da koyduk. Evet.
Şimdi bu kaldı.
Evet. Bunu ne koyalım Mert?
Aa, bu burası yaralanmış.
Evet, o da yaralanmış. Mert Ali, hiç peluş oyuncaklarımıza iyi bakmamışız. Mert Ali, bunun adını ne koyalım?
Anne önce bunu sabunluyor. Önce bunu böyle sabunlayalım.
Tamam ama dikkat et, pamuğun yere düşmesin anneciğim. Oha, düşmesin.
Hayır anne, bu kan kan.
Tamam, düşmesin o. Mert Ali, bunun ismine ne koyalım? Bunun adı, bu da kara bir şey. Buna da isim takalım.
Alright.
Evet. Mars koyalım mı onun adını?
Mars.
Evet, gezegen gibi Mars koyalım.
Yani bu da siyasi karakteri olsun.
Evet.
Sen siyahsın, bu da siyah.
Evet, ben de bugün siyahlar içindeyim çocuklar. Evet, yıkadık mı anneciğim onu da? Oh, çok güzel.
Şimdi iki.
Ay, yara bandı takmadın ama Mert Ali ona. Unuttun mu?
Hem de bu koruyucu araba.
Evet, koruyucu yara bandısını da taktık.
Aa anne, kanada
Ay ay çabuk içine koy. Çabuk çabuk yere dökülmesin. Çabuk çabuk çabuk. Ay yavaş Mert, sallama. Tamam, şimdi hemen üstünü başını hemen onu kurut. Şey yap, durula. Yavaş anneciğim yavaş. O kadar da hızlı demedim sana. Şimdi ama üstünü giydirmedin. Mars'ın üstünü giydirmedin Mert.
Hem de bu onu en sevdiği kıyafeti.
Evet, en sevdiği kıyafetini giydiriyor çocuklar.
Ama sen giydirsene.
Niye sen giydiremedin mi anne? Çıkartmak çok kolay, giydirmek çok zor değil mi annem ya?
Evet.
Niye böyle?
Çünkü favori. Hadi yakalayamadım.
Tamam şimdi onun adı ne olsun Mert? Bence onun adı hayır, havuç olsun.
Fındık. Havuç.
Tamam. Tamam, havucu da şimdi. Ay Mert düşürme.
Aa, ama amcam gibi böyle yapıyor.
Merhaba çocuklar, ben de sizinleyim. Kanalımıza destek vermeyi unutmayın.
Dur niye?
Evet, Mars'ı da koyalım. Mars'ı da koyduk. Mert Ali, şimdi onu da al. Havucumuzu da al. Havucumuza güzelce şöyle bir çitile. Evet. Evet. Güzel.
Ben onun abisiyim.
Evet, güzelce çitil ayaklarını. Evet. Karnını. Evet. Çok güzel. Evet. Mert Ali, çok teşekkür ederim sana beni yıkadığın için.
Tamam oğlum. Biraz daha yıkayayım.
Evet, yıkadın mı anneciğim onu da yıkayıp. Oo, çok güzel.
Evet şimdi.
Şimdi duruluyoruz çocuklar. Şöyle, evet.
Çok güzel. Evet.
Aa, havucumuzu yıkadık.
Evet, şimdi koy bakalım yerine. Evet, havucu da koyduk. Şimdi sıradaki oyuncağın hangisi?
Tam iki tane kaldı.
Fındık. Fındığı alalım.
Fındığı da köpek.
Fındık. Evet, onun adını ne koyalım Mert Ali?
Pandik.
Fandik ne?
Hayır, yağmur.
Yağmur mu koyalım?
Evet, yağmur.
Sen de bugün hep gökyüzünden gittin. Bence onun adını kar koyalım. Çünkü beyaz.
Beyaz. Bunu buraya kar koyalım. Buraya buraya su koyalım. Buraya da kar koyalım. Buraya da kar koyalım. Buraya buz koyalım. Buraya buz koyalım. Buraya buz koyalım.
Tamam, hadi bakalım şimdi onu yıka. Ama yıkamadın. Hadi anne. Güzelce temiz temiz yıka onu. Evet, kulaklarını.
Çok soğuk. Kulaklar çok soğuk.
Evet.
Çünkü
Karnımı da yap, karnımı da.
anne bu da çok soğuk.
Evet. Güzelce.
Aa, anne bu da çekiyor.
Ya.
Evet.
Tamam. Güzelce karnını falan da yaptın mı?
Yapıyorum.
Tamam.
Anne birazcık tırtıkları var. Tırtıkları var. Onları aç. Ay birazcık tırtıklar gelmiş yüzüme.
Hmm.
Bunlar ne yapıyor bak. Tırtıklar gitsin diye vuruyor.
Tamam. <laughs> Ne değişik.
<laughs> Şimdi
Tamam. Şimdi duruluyoruz çocuklar.
buraya bir tane böyle şey yapalım.
Hı hı.
Buraya krem sürelim. Bu acımış ya bak.
Evet, krem sürelim.
Bak acımış. Böyle koyalım. Şimdi su.
Bitti mi anneciğim?
Bitti.
Evet, şimdi bulutumuzu da koyduk.
Aa, anne kurulamadık bunu.
Kuruladık anne.
Anne bunu kurulamadık.
Onu da kurula.
Evet.
Koyduk. Şimdi ne köpüşümüz var.
Anne görünmüyor.
Hı.
Ateş.
Evet. Mert Ali, şimdi köpüşümüz var.
Bu geri.
Bunun adı Fındık Taşko.
Bu hep bunun adı da ateş olsun bunu.
Tamam, hadi şimdi güzelce onu da yıkayalım. Hop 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 hop.
Aa, anne. Anne bir tane kaldı. Onu da yaparsak bitiyor.
Evet, sonra bunları uyutacağız, tamam mı annem?
Sonra
Sonra uyutacağız ama o kadar. Şimdi yıka güzelce kulaklarını, içlerine, kulaklarını, ayaklarını. Şimdi Mert Ali çok yoruldu arkadaşlar. O kadar çok oyuncaklarını yıkadı ki artık.
oldu.
Fındığımızı da koyduk. Şimdi kalbimiz.
Aa, bir tane daha karakter kalmış.
Evet, Mert, bunun adı da ne olsun?
Pandik.
Mıdık. Minik olsun onun adı.
Hayır, pandik pandik. Pandik olsun.
Pondik. Anneciğim güzelce, evet.
Ondan şimdi
Duruluyoruz miniğimiz. Adını Mert Ali, adını minik koyduk değil mi?
bip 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 bip. Evet, minik.
Evet, koy bakalım miniği de.
Şimdi
Evet, şimdi kalbimiz.
Bu da karakter bak.
Onun adı da kalp.
Kalp.
Evet, kalbimizi de yıkayalım çocuklar.
Bu gözü açık kalp.
Hı hı. Evet, kalbimizi de yıkadık çocuklar.
Bu da yaralanmış bak.
Ay, o da mı yaralanmış?
Buna da bu yaralanmış kalp. Bu da su.
Evet anneciğim.
Oldu.
Evet, bunları yıkadık şimdi Mert Ali. Bunları uyutmamız lazım.
Ama bir tane yastık alalım.
Evet. Mert Ali şimdi.
Hangisini yapsam bunu yapacağım, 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 bunu yapacağım.
Tamam.
Bunu yapacağım, bunu yapacağım.
Şimdi onları böyle sıra sıra koy, diz anneciğim.
Hı.
Vay, tamam. Önce ayağında salla. Vay Mert Ali şimdi ayağında ay, kalbi ay, arkadaşlar bunlar sallamadan uyuyamıyormuş ya. Hadi salla bakalım.
Ama bu da uyumuyor, bu da uyumuyor.
Hı hı. Salla bakayım. Arkadaşlar aslında sallamadan uyumak en sağlıklısı.
Ayağında sallıyorum. Aa, ayağımda bir şey mi var?
Bilmiyorum, hadi salla. Evet, Mert şimdi onları güzelce sallıyor çocuklar. Bir de ninni de söylüyor.
Dandini dandini ve hızlı salla.
Oo, düşüreceksin. Mert Ali. Ninni de söyle anneciğim.
Dandini dandini danalı bebek. Uyusun da büyüsün dandini.
Evet.
Şimdi bunu da şuraya bırakalım.
Uyudu. Şimdi köpeği sallıyoruz. Evet, Mert şimdi köpeği sallıyor çocuklar.
Ya Allah.
Sığmadı değil mi?
Anne.
Heh.
Anne bu kızı gelmiş.
Gerçekten mi?
Bu da köpek. Çünkü bunun uykusu, bunun kakası gelmiş. Yaptırayım.
Tamam, kakasını yaptır.
Şuraya bir buraya. Şimdi bir değişelim, götünü yıkıyor.
<laughs> Poposunu yıkıyoruz.
Yıkadım.
Evet, Mert Ali onu, kediyi de salladı.
Bu kaldı. Sonra bu kaldı.
Evet, son olarak o şeyi salla anneciğim.
Aa, ama bu sığmaz ki ya.
Ateşimizi salla son olarak.
Bunu.
Tam bulutu salla, bırakalım. Evet.
Sonra bunu sallayacağım, bunu sallayacağım, bunu sallayacağım.
Evet, Mert Ali bulutu da sallıyor.
Bu da burada.
Tamam. Başka neyi sallayacaksın?
Bu ters tutmuş.
Ay ay ay, düştü düştü düştü. Bulutu mu sallayacaksın?
Bunu.
Oo, bulutu sal. Bulut artık kocaman olmuş. Kendi kendine uyumayı nasıl öğrenmedin Bulut sen? Kendi kendine.
Öğrendim, öğrendim.
Tamam.
Bu yatağı da buraya.
Evet Mert Ali.
Üstü ört, üstü üşüyor.
Evet, üşüme üşüme üşümesin. Üstümüz açık uyumayalım, üşütürüz.
Evet, üşütürüz sonra hasta olur.
Tamam tamam anneciğim, örttük. Evet, şimdi Mert Ali bitirdik mi oyunumuzu?
Daha bitirmedik. Son bu kaldı. Bir de bu kaldı.
Tamam.
Bir de bu kaldı. Bir de bu kaldı.
Tamam, onları da yapalım.
Ah, bu sıcak. Birazcık sıcak bu.
Dini dan, dini damlalı bebek. Bu da, aa anne bu da öğrenmiş.
Hı.
Ya ben yanlışlıkla yapmışım.
Evet.
Yanlışlıkla sallamışım bunu.
Evet, onu da koyduk.
Aa anne bu da yaralanmış.
Yok anneciğim, yaralama değil o. Onlar öyle. Tamam.
Ama
Şöyle şöyle anneciğim, şöyle yap.
Böyle.
Tamam, örttük. Şimdi Mert
Aa, anne, anne, bunu.
Havuçlu minik kaldı.
Evet, havuçlu minik, bir de bu kaldı.
Ateşi salladık ya. Sallamadık mı?
Yok.
Tamam anneciğim.
Sallamadık.
Salla bakayım.
Ama anne bir de
Hepsini aynı anda sallayabilirsin bence Mert. Evet.
Ama eline basar. Dandini dandini damlalı bebek. Bu da öyle.
Evet. Mert Ali, aferin sana. Evet çocuklar, biz videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kal de Mert.
Hoşça kal.